Şimdi senden rahatlamanı istiyorum, olur mu Galip? Ama hiç rahat görünmüyorsun ki. Nasıl, böyle iyi mi? Gevşe, rahat ol. Şimdi bütün kapalı kapıları açmanın zamanı geldi Galip. Tek tek açacaksın o kapıları. Aklından ne geçiyor?
Mevlüt.
Mevlüt. Mevlüt'ü unut Galip. Mevlüt diye birini tanımıyorsun sen.
Öyle birini tanımıyorum.
Evet, öyle birini tanımıyorsun. Biliyorum kuşkularım var. Henüz tam olarak güvenemiyorsun. Ama buraya bir geliş nedenin var değil mi? Hayatta bir sıçrama gerçekleştirmek istiyorsun, öyle değil mi? Şimdi bir çekirge gibi sıçrayacaksın. Sıçra, korkma. Bir ağ serdim altına senin.
A mı?
Evet, ağ. Aynı sirklerdeki gibi Galip. Güvendesin. Düşsen bile yumuşacık ağa konacaksın.
Aha.
Hafif hafif sallanmaya başlıyorsun. Yükseliyorsun. Yumuşak bir esinti sana eşlik ediyor. Bütün kaygılarından, korkularından, endişelerinden kurtuluyorsun. Birer birer düşüp yok oluyorlar. Ve sen bütün dertlerinden kurtulup bir kuş gibi hafifliyorsun.
Hı hı.
Hissediyor musun Galip? Nasıl da hafifledin değil mi? Bir şey söyleme. Sadece başını salla.
Evet, başımı sallıyorum.
Başımı sallıyorum demeyeceksin. Sadece salla.
Aha, başımı sallıyorum.
Hayır, kullanma o lafı. Sadece sallamanı istiyorum senden.
Evet, başımı sallıyorum.
Tamam. Bunu da geçtik Galip. Şimdi seninle küçük bir gezintiye çıkacağız. İkimiz geçmişe bir yolculuk yapacağız birlikte. Geriye, çok geriye. Acılardan önceki, korkulardan önceki zamana gideceğiz.
Korkuların olmadığı zamana.
Evet. Belgin'le birliktesin.
Belgin. Belgin. Ah, o, o, onu tekrar kaybedeceğim. Evet, e, bunun olmasını istemiyorum. Onu tekrar kaybedeceğim. Hayır.
Tamam Galip.
Aa.
Tamam, geçiyoruz. Daha da geriye gidiyoruz. Lise yıllarına dönüyoruz.
Ee, Lise son sınıftayım. Ee, beden eğitimi dersindeyim. Ee, o halata tırmanmam gerekecek ama ben o halata tırmanamam ki. Ben şimdi de tırmanamam. O halata tırmanamam. Herkes benimle al- alay ediyor, gülüyorlar bana.
Tamam Galip, tamam, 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 anlaşıldı.
Hay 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 hay. Tırmanamam ben o halata. Ay.
Galip, tamam, tamam Galip, anlaşıldı. O halde daha da geriye gidiyoruz. Hiç acının olmadığı, korkunun, endişenin olmadığı daha da derinlere iniyoruz. Evet, dayan, devam et. Geçmişe doğru iniyoruz. İşte minnacık, ufacık bir tebessüm. Söyle bakalım, neredesin şimdi? Galip, neredesin?